Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşteyiz. G T A beşte L S P D F R içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Bugün bekçiyiz abi. Son videomuzda biliyorsunuz ki Yunus polisi olmuştuk. Bugün ise bekçilik yapalım dedik. Artık yani uzun süredir ben bekçilik bölümü çekmek istiyordum. Ee, çekememiştim. Genelde farklı işte araçlı, araç sürdüğümüz, e, kısımlara yönelmiştim. Fakat bugün bir bekçilik yapalım dedim. Şöyle yanında bir tane arkadaşım var, backup'ım var. Bununla birlikte diyorum ki ben şu bölgede, bakın direkt şu bölgede sahil kısmında, e, gidelim. Bir iki G B T sorgusu yapalım. Bir iki üst araması yapalım. E, onun dışında çağrıları kapattım. Merkezden hiçbir şekilde çağrı almayacağız. Gideceğiz abi, bir güzel üst araması, işte G B T kontrolü falan yapacağız. Ufaktan zaten bakın karşıda insanlar belirdi. Gel bakalım sen de. Şimdi e, bir önceki videoda da söylemiştim. Önceki videolarda daha doğrusu. Bundan sonra kanala L S P D F R ağırlıklı içerikler gelecek. Umarım L S P D F R'ı beğeniyorsunuzdur. Bu dayı biraz bağırıyor çağırıyor ama hadi neyse, sallayalım bu seferlik. Umarım dediğim gibi L S P D F R içeriklerini seviyorsunuzdur. Hoşunuza gidiyordur. Yorumlara belirtin bunu. Ve diğer kanalımızı da takibe almadıysanız alın arkadaşlar. Bir de P U B G kanalımız var. Şu an kartlarda çıkıyor. Ona da bakın. Bu arada buradan bir polis aracı geçiyor. Bakın çakarları görüyor musunuz? Bak yanıyor sönüyor. Büyük ihtimal şu yolda mı? Yerden geçiyordur, merak ettim. Ha, şurada bak. Kapattı. Şey yapmış. Trafik durdurması yapmış. Neyse biz gidelim işimize bakalım abi. Şu az ileride bakalım. Ee, böyle el yüzü düzgün olmayan, böyle tipi farklı olan, ondan sonra ya böyle tipi farklı olan dedim yanlış anlamayın. Böyle illegal tipi olan bir tip bulursak bakarız, bir üst araması, bir G B T kontrol yaparız. Buralarda genelde şarapçılar oluyor. İçki içenler. Onlara bir bakalım. Mesela şu iki tane arkadaş bir benim gözüme takıldı gibi böyle bir farklar ama neyse devam edelim. Şu ileride, e, farklı farklı kişiler var. Onlara bakacağız. O tarafa doğru gidelim. Evet beyler, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Bak bak tipleri görüyor musun? Bak bunlar işte bunlar şarapçı tayfa. Mesela bak şu yerde oturana bir bakalım. Şundan başlayalım abi. Şimdi bir kimliğini ver bakalım bize. En başında bir kimliğini ver. Bir kontrol edelim. Hemen şuradan bir G B T kontrol çekelim hocam. Bakalım G B T'de bir sıkıntısı var mı? Oo bak dakika bir gol bir ya. İstesek var ya denk gelmez. Ciddi diyorum, istesek denk gelmez yani. Hocam senin aranman varmış. Hemen şöyle ben seni bir tutuklayayım. Şöyle bir kelepçeyi takalım. Şu arkadaşlar biraz gergin gibi laf falan yapıyorlar ama bak kaçıyor. Kaçıyor bak, onda da kesin bir şey var. Sen buraya gel. Dur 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 dur. Dur nereye gidiyorsun? Dur. Buraya gel. Hocam sen niye böyle aceleci davrandın? Daha sırayla hepinize bakacaktık ya. Kaçıyorsun gidiyorsun.
Dur bakayım. Ver kimliğini. Bundan mı şüphelendim? Düzensiz nefes alıyor diyor bak. Bunda bir şeyler var. Herkes şunun G B T'ye bir bak bakalım oğlum. Bıçak mışak yemeyiz umarım ya. Her an bıçak çıkartıp. Bak. Bak aranması mevcut işte. Abi biz işimizi yapıyoruz ya. İşimizi Allah layığıyla yapıyoruz yani. Şunu da tutukla. Oğlum iki tane tutukladık. Bunların hepsinin aranması vardır bu arada. Baga girme. Lütfen baga girme. Heh şöyle. Sen de gel şu arkadaşın yanına. Şurada durun bakayım. Bak diğerleri de kaçtı. Neyse hadi. Kaç kişi gitti? Bir kişi gidiyor orada. Neyse hadi sen git. Bu dayıya bakalım. Bunda bir sıkıntı var mı? Artık bunda da çıkarsa yuh diyeceğim yani. Bakalım bunda var mı? Yok. İyi güzel. Güzel. Hoşuma gitti. Seni direkt gönderelim abi. Sen yoluna devam et. Yani üç tane. Ama o kaçan var ya bak, bir tanesi hızlı hızlı gitti. Kesin o şerefsizde bir şey vardı. Neyse şunun üstünü bir arayayım ben. Hatta bunu partner arasın. Bunu ben arayayım. Aynı anda üst araması yapalım bak. Yan yana böyle mis gibi. Kötü telaffuz ediyor diyor. Küfür ediyor şerefsizler. Neyse. Oha, el bombası, pompalı tüfek. Oğlum pompalı tüfeği nerene soktun? Suikast silahı diyor. Neyse biz şimdi e, bunlara güzel bir ceza geçirelim. Tamam mı? Hatta direkt tutuklama kararı çıkartalım bunlara. Asayişten. Burada var mı hocam? Şöyle bir bakalım. Ağır suçlar diyelim. Yasa dışı ateşli silah bulundurma. Aynen. Yapıştır. Yasa dışı ateşli silah bulundurmadan bu arkadaşın işlemini yaptı. Oğlum bunlar birbirine benziyor. Bunlar abi kardeş lan herhalde, resimlere bak. Neyse. Şunu yaptık. Bak bunun zaten tutuklama kararı var. Uyuşturucu madde kullanım araçları bulundurma diyor. Tutuklamaya direnmek ve istemsiz adam öldürmeye e, suçundan iki tane de tutuklaması varmış daha önce. Buna da hemen şuradan bir yasa dışı silah bulundurmaktan dolayı yazdım, zaten artı olarak tutuklaması varmış. Şimdi tutuklular için araç istiyoruz. E, iki şüpheli aynı araçta gönder. Oğlum ya biz bekçiyiz ya. Bizim baksana dakika bir gol bir, iki tane tutukladık gönderiyoruz. Şimdi gelecek bizim araç bunları almaya da buraya girer mi bilmiyorum. Umarım buraya girer. Dayı ne haber? Sen de ver bakayım kimliğini. Ver sen de kimliğini, sana da bakalım. Oğlum araba şaşırdı ya. Bak oralarda falan geziyor herhalde, bulur. Neyse. Şunun bir G B T'sine bakalım. Temiz bir adama benziyor. Bak bunda bir sıkıntı yok. Üstünü arayayım mı senin? Hadi bir üstünü de arayalım. Tamam mı? Çok şey yapma. Direnmeden. Şöyle bir... Ya o ciddi misin? Sen ciddi olamazsın ya. Ulan iyi ki dedim çok direnmeden diye. Çok direnmeden gel senin üstünü arayalım dedim. Adam kaçmaya başladı arkadaş. Ama bilmediği bir şey var ki bizden kaçamaz. Yani önceki bölümleri izleyenler bilir. Kaçanlar genelde e, kurşunu yiyor.
We do whatever you want, honey.
Oha. Sen şaka yapıyorsun. Tek mi attık?
Okey. Sıkıntı yok. Ee, buraya bir ambulans isteyelim. Oğlum o kadar da yumruğumuz sert değil ya. Hocam buradayız. Hop. Bak geliyor karşıdan ambulans geliyor. Bu arada arkadaşlar umarım L S P D F R içeriklerimiz hoşunuza gidiyordur. Bunu yorumlara belirtin. Hoşunuza gidip gitmediğini belirtin. Ve like, yorum atın. Abone olun, bir şeyler yapın abi. Oradan anlarım ben. İsteyip istemediğinizi. Abi şu arabaya bakar mısın? Bak şu ambulansa bak. on numara. Hocam şuna bir bakın. Dayıya bir tane vurduk.
I'm on it.
Yere yapıştı. Bir şey yoktur onun. O bayıldı büyük ihtimalle.
Work with me, damn it!
Ya ben de şu şeyi hemen bir halledeyim. Bak bu geri zekalı. Bunları hala iki saattir almadı buradan. Heh, git al onları oradan. Yolu bulamıyor. Böyle bir fenerimizi çıkartalım. Fener hata verdi ama çalışacak mı? Ha, çalıştı.
Why don't I
Ya, bekçi dedim elinde fener olacak değil mi? Şöyle ışık yapalım buraya bak. Sağlık çalışanlarına.
Dude. Don't be giving me that shit.
Bu şekilde.
I mean, you know she's just my baby mama.
Aha, dayıyı hastaneye götürüyorlar. Tamam götürün. Hastaneye götürün. Oradan bizim merkeze de haber verin. Onlar gelip alsınlar, tamam mı?
What can I do for you?
Zaten herhalde şey yoktur. Bunun için silah milah yoktur. Artık varsa da bana ne kardeşim. Bir bıraksalar da kelepçesi, kelepçe taksaydık adamlara. O diğerleri ne oldu? Diğerlerini aldım oradan. Şöyle bir koşalım, bir gidip bakalım. Bak aracı yüklüyor mu? Ne yapıyor? Arka kapısı açık ama. Ha yükledi. Daha bir tanesini mi yükledin lan? Yok yüklemiş. İkisini de yüklemiş galiba.
I appreciate it.
Ha gidiyor. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Vay be bak nasıl koşup geliyor da. Şimdi yolumuza şöyle devam edelim. Şöyle bir bakalım. Burada bir ticaret mi dönüyor?
I thought this town would have more weird.
Bu ikisi arasında bir ticaret mi dönüyor acaba? Bir şüphelenmedim değil. Şöyle bir kimliğinizi alabilir miyiz hanımefendi? Bir bakalım.
Kifflom. Thanks.
Kimliğinizde bir sıkıntı var mı? Şöyle bir G B T'nizi de sorgula-, sorgulatalım. Bizim heh, backup burada güzel. Tam bir sıkıntı yok. Üstünü aramayacağım. Gerek yok. Birader bir de sen ver bakalım şu kimliğini.
Kifflom.
Bir de seninkine bakalım.
Thanks.
Çok ee, mazlum bir tipe benziyorsun ama. Evet abi bunlarda bir sıkıntı çıkmadı. Bunları gönderelim. Şöyle kişiyi gönder yaya olarak.
Just a warning this time, okay?
Buralarda çok dolaşmayın lan. Tamam mı? Bir daha görmeyin bak sizi buralarda. Of dayıya bak, kaslı kaslı geziyor. Birader senin üstün niye yok? Şöyle bir dur bakayım.
Kifflom.
Nedir? Düzensiz nefes alıyor. Oo. Buna bir test yapalım.
Thanks.
Ne diyor? Silah bulundurma ruhsatı varmış. Tabanca ve makinalı bulundurabiliyor. G B T'sini bir kontrol edelim. Üstünde bir arayalım şunun. Üstü zaten üstünde bir şey de yok ama yine de bakalım. Ee, üst, üst arama. Hocam göremedim ama heh, şurada. Ben arayayım direkt. Partner nerede burada? Ablacığım sen git artık. Senlik bir şeyimiz yok ya. Biz seni göndermiştik. Yine mi durdun sen?
Polis jobu sende ne arıyor ya? Polis jobu adamda ne arıyor abi? İnanılmaz. Seni
Aloha, dude.
tutuklamayacağım lan. Hadi git. Şu Luna Park'a mı gitsek biraz da? Bir bakalım oralarda bir sıkıntı var mı? Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Evet, Luna Park tarafına geldik. Buralarda sevgililer mevgili... O ablanın eli nereye gitti öyle ama neyse. Burada sevgililer falan takılıyor. Bu dayı burada biriyle görüntülü konuşma yapıyor galiba. Böyle devam edelim. Fenerimizi de bir çıkartalım. Karanlık bölgelerde falan şimdi birileri vardır. Böyle bir bakalım. Ne dönüyor buralarda. Buralar sakin gibi ya. Pek bir şey yok gibi buralarda. Böyle bir garip bir şeyler görürsek bir ilgileniriz ama buralar sanki bir sakin gibi. Şu ön tarafa gidelim. Evet arkadaşlar, sahil tarafında çok bir olay yok. Buralarda çok sakin geçiyor zaten. Ee, bekçiliği umarım beğenmişsinizdir. Bekçilik mesleğini. Bugün zaten L S P D F R'da bekçiydik. Bir iki G B T sorgulama, üst araması falan. Bence güzel geçti, eğlenceli geçti. Yanımızda da bir adet backup'ımız vardı. Onunla birlikte bu görevi yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım L S P D F R içeriklerimiz hoşunuza gidiyordur. Bu arada yorumlara belirtin. Beğenip beğenmediğinizi lütfen. Kanala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Sonraki videolardan bildirim almak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.